Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada.
Evet arkadaşlar, Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Bugün çatımızdayız. Şöyle göstereyim. Benim kuşlarım salık arkadaşlar. Benim kuşlarda son durumu göstereyim. Bayağı kuşlarım var. Bayağı yeni kuş var arkadaşlar benim kümeste. Şöyle göstereyim. Böyle. Bayağı kuşum var arkadaşlar ya. Uçan kuş yapacağım. Bu 30 tane falan. Öyle göstereyim. Şimdi hadi. Dede sen ne yapıyorsun ya? Atma bunları yanında. Ha?
Kuşları yediriyorum ya.
Hangi kuşları?
Mardin gitti değil mi?
Geldi.
Geldi mi? Ha neydi?
Attım içeri. Şşt. Ayak bakayım ışıkla senin kuşlarını da çekelim.
Ha bunlara da bunlara değil mi?
Verdim bunları. Evet dur ben de geliyorum.
Geliyor mu?
Geldim arkandayım da. Dur bekle yem atma hemen. Göstereyim bir kuşları. Arkadaşlar dedem böyle çok güzel bir tane kırlangıç yavrusu almış. Daha kuşu gösteremedim. Bu kuşları aç arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Gel oğlum ya. Kuyruğu lan bunlar. <laughs>
Dede ezme de kuşları.
Ya değil mi lan? Görmüyor musun? Kendini gidiyorum.
Şöyle göstereyim dedemin kuşlarını. Bakın arkadaşlar çok güzel bir tane kırlangıç yavrusu vardı. Ya da Macar var ayağının altına. Şşt.
Bunlar tüydeler hepsi, kanatları boşalmış baksana. İyi ama
Şöyle yemiyorlar arkadaşlar. Ben yan kümes çekeyim.
tüye girmeseler kışın ölürler değil mi?
Aynen öyle de. Dede gel, kümesi kilitledim az daha. Evet arkadaşlar, gargaların orayı da temizledik.
Ne?
Şöyle göstereyim. Dedem baskı yavrularını atmış buraya. Bango yavruları var. Şöyle göstereyim. Gargalarını oraya göstereyim size. Burada neler var? Gelen kuşları 4 tane falan garga geldi. Onları attım buraya. Benim burada bir takım şeker dolapçım var. Tüye girmişler. Yoğun tüydeler. Onlar var. Bir tane sarı baskı var. Benim dolapçılar var burada hep. Böyle muz baskı var bir tane.
Şunlar değil. Bu hangisi ya? Şu mavi bir başka?
Şeyin kuşu ya.
Nohut olan.
Burada bir tane saz dolapçım var. Dolapçı arkadaşlar benim eski dolapçıma benziyor ya. Şöyle dediğim kuşlar da burada. Bir de burada yumurta falan yok herhalde. Arkadaşlar benim şurada bir tane en sevdiğim dolapçı, tek dolapçı. Hakan abi de olduğunda bunun anısını anlatırız. Yakaladık biz bunu. Tek ayağında markası, tek ayağında nazar boncuğu var. Arap dişi.
Bunlar dökmüşler değil mi lan?
Yemin et. Benim kuşlar yemliği dökmüş.
Yeni dökmüşler lan. Yesinler ya. Bak.
Yes. Karnları doymuş ama ya, bayağı yemiş bunlar. Evet arkadaşlar benim kuşlar yemi dökmüş.
Bu hayvan çıkar dışarı yesin lan. Normalde çıkar dışarı yesin lan.
Gelsin lan. İçeri atacağım onu, içeri.
Hangi içeri ya?
İçeri atacağım.
Burada mı?
Dede gel senin baskılarını gösterelim. Dedemin burada da kuş dolu da. Bu ne lan, ne yapmış burada? Şöyle arkadaşlar dedemin baskılarını da göstereyim. Uzun zamandır göstermiyoruz.
Şöyle. Takım Bursa'sı var orada. Karı kafa tipleri var. Bango. O bangolan hangisi lan? Şşt. Şu bango hangisi? Ha, benim erkek. Burada bunlar var arkadaşlar. Onur abi dedeme bir tane kara kafa tip yakalamış. Onu getirdi. Burada güzel bir tane miski baska var, tutak. Bir takım Bursa'mız var arkadaşlar. Çok güzel. Dedemin Bursaları. Burada kara kafa tipleri var. Ondan sonra burada baya baya güzel kuşlar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada böyle, burada yavru var mı bilmiyorum da şunu düzelteyim. Aa, bu düşer ha. Düşme tehlikesi var bunun. Kilitlenmiyor da. Şöyle. Çıkayım dışarı. Benim kuşlar burada. Dede bende çok Mardin var ha.
Oğlum bir dakika bir dakika. Şu çakmaklı mardinlerin birisi bizim dişi değil mi?
Bir şu bizim dişi. Bak şu bizim dişi.
Bantlı mı o?
Bantlı.
Niye bantladın ki?
Hiç uçmadı, bilmiyor buraya. Bir kere kaçtı geldi de öyle uçmadı. Alıştırayım onları, kaçırmayalım. Açacağım zaten yarın öbür gün.
Ha, hayvanı bırak da yesin la o. Durma daha çok, çok var bunlar ya.
He? Bir şey olmaz ya bunlara.
Durma. Hangi kümes attı?
Çakmaklı Mardin'im çok güzel arkadaşlar ya.
Bu şu Mardin hangisi ya? Bu. Şu koyu şey.
Çakmaklı Mardin'im de geldi. Dede var 3 tane Mardin'im ha.
Yok şu Mardin hangisi şu. Bak.
Bak dönmeye başladı aslanım benim. Arkadaşlar bu kuşu dün akşam kaçırdım. Dede beklesen lafını unutma. Dün akşam bunu kaçırdım arkadaşlar. Yam almaya gittim. Bir baktım geliyor. Geri geldi. Mücahit kardeşime vereceğim onu. Benden istedi. O da bana bir tane dişi verecek.
Böyle arkadaşlar kuşlar. Bayağı kuşlar var. Hakan abim kuşlar da salardım da anahtar aşağıda. Bunlarla uğraşamam. Çok kuş var ya Hakan abinin. Hakan abinin buraya kuş dolu. Hep onun kuşları dedim. Gel. Arkadaşlar yarın da şu Mardin'in kanadını açarım. Şu beyaz Mardin'in kanadını açarım. Ondan sonra neyin kanadını açarım? Kanadı açarım. Şu mavi Mardin kanadını açarım. Şu ala Mardin benim onun kanadını açarım. Çakmak dişini açarım. Belki şu dolapçıyı açabilirim. Dede sen ne yapıyorsun ya? Biraz muhabbet edelim seninle. Anlat bakayım kuşlarında ne var ne yok.
O hayvanı nereye koydun sen?
İçeride de sen niye taktın o hayvana ya?
Buraya mı attın?
Evet.
Ya yem yersin yem.
Bir şey olmaz ona. Anlat sen.
Aç hayvan ya.
Yediririm ben onu, anlat.
Ne anlatayım Usko işte görüyorsun.
Kuşlarının son durumunu anlat.
Son durumum ben yürüyüşe gittim geldim buraya. Nereye gittim? <laughs> İşte işi olmayan insan ne yapar hiç? Beklersin. Emekli nasıl biliyor musun İsko? Bekliyorsun. Bugün ayın kaçı? Ayın 20'si. Bugün kaçı? 21'i. Biraz önce bir kaçak geçti buradan.
Baskayı mı diyorsun? Mavi baska.
Wow.
Ben almaya gittim arkadaşlar, geldim. Dedem burada bayağı iş yapmış. Benim dönek de geri gelmiş, helal olsun. Aa, Recep abiye bak ya. Akşam çıkacağım dedi. Çatıya çıkmış, Kur'an çarpsın. Şöyle çekeyim Recep abiyi. Allah çatıya çıkmış. Akşam çıkarım dedi. Yok bu oğlum ne yapacağım bu saatte, çatıya mı çıkılır dedi. <laughs> Çatıya çıkmış. Şimdi dolap çözsün de biraz. Arkadaşlar o çakmak Mardin geri geldi. Onu alıştırdım, uçuruyorum. Şöyle kaldırdım bayağı kuşları.
Ya bu hayvanlar hep böyle. Bunlar şuraya kalkıyor.
Bir şey olmaz ya, gel.
Aslında hep tüyleri oluyor.
Aa, dönek geldi arkadaşlar, kırmızı. Lan. Hadi bırak. Dönek geliyor benim kuşlarına da. Recep abimin olma ihtimali var. Aa, burada. Recep abiminmiş. Aynen onun kuşu. Yo. İnmedi onun arkadaşlar. Hop orada kuşu indi. Benim kuşlarda son durum var arkadaşlar. Arap da geri geldi. Neyse arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Like atalım. Aa. Tip geldi gidiyor. Şöyle videoyu sonlandırayım. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere. İyi seyirler.
Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.